Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün orkidelerimizin yaz kış bol bol tomurcuk verip çiçek açması için neler yapıyorum? Kısaca bunlardan bahsedeceğim. Ayrıca orkidelerimizin yapraklarında yumuşamalar, sararmalar, solgunluklar var ise, cansız bir görünümü, kökleri sağlıksız ise sizlere bir vitaminden bahsedeceğim. Bu vitamini verdiğiniz zaman orkideniz şahlanacak arkadaşlar. Coştukça coşacak. Evet, bazen orkidelerimiz, şöyle tek tek göstereyim. Yapraklarında solgunluk yaşayabiliyor. Özellikle yaprak altlarında ve üstlerinde sarı sarı benek benek lekeler oluşabiliyor arkadaşlar. Yaprakları bu şekilde aşağı doğru eğilmeye durabiliyor. Bunun giderilmesi için, daha diri, daha güzel görünmesi için ve hiç açmayan orkidelerinize bunları yaparsanız bol bol tomurcuk verip çiçek açar sevgili arkadaşlar. Orkide bakımı sanıldığı kadar da zor değil. Sadece bazen dediğim gibi bu yapraklarında yumuşamalar oluşabiliyor. Şimdi ne yapacağız? Hiç açmayan orkidelerimize bol bol çiçek açtırmak için, daha sağlıklı bir görünüm olması için öncelikle orkidelerimizi evin içerisinde fakat mutlaka ışık alan bir yerde durması gerek sevgili arkadaşlar. Aydınlık evin içerisinde ve haftada en az 2 kere su verilmesi gereken bir çiçektir. Onun dışında çiçek açmıyorsa ve sağlıksız bir görünümü var ise hemen şöyle ben sizlere göstereyim. Tarçın. Dilerseniz bunu toprağına bu şekilde dökünüz ya da sulandırıp suyunu bir bardak olarak, bir çay bardağı olarak saksıya dökünüz arkadaşlar. Orkide toprağının vitamine ihtiyacı var. Orkideye en güzel ve en iyi gelen vitaminlerin başında tarçın geliyor ve yumurta kabuğu suyu geliyor arkadaşlar. Bunları mutlaka orkidelerinize ayda bir kez de olsa veriniz. Orkidenizi orkide saksısına ekiniz. Zaten orkide toprağı biliyorsunuz ağaç kabuğu gibi şöyle bir şey arkadaşlar. Normal toprak gibi değil. Eğer saksı değişimi de yapmak istiyorsanız saksının içerisine toprağını yerleştirmeden 5-6 tane çakıl taşı koyunuz orkide değişimi yaparken. Evet, tarçını mutlaka veriniz. Orkideye çok iyi geliyor sevgili arkadaşlar.